Merhaba arkadaşlar, Roblox'ta Samet Karataş'ın yaptığı oyunu oynuyoruz. İnşallah bu videoyu izler. Neyse başlayalım. Niye düşmüyor? Orada düşüyordu. Orada düşürmüş. Hoş geldin, iyi eğlenceler. Yakıyorsun abi. Bağış. beş yüz. Benim olsaydı bağış yapardım. Birinci alan. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Ben masum bir çocuk. Ben masum bir çocuğum. Ben masum bir çocuğum. Lütfen beni salın. Evet arkadaşlar. Kazanacağımı biliyorum. O Samet abi. Abi. Ne? Abi. Lan. O yakıyorsun Polat abi. Dur hemen bir fotoğraf. Uy. Yakıyorsun. Yakıyorsun abi. Abi. Lan. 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 Ben niye orada doğdum? Ne oluyor? Neyse. Benim checkpoint'im burası. İh, ih. Evet bakalım arkadaşlar. Ölelim. Ama ben burada doğmak istemiyorum. Bana ne, bana ne. Ah! Şuraya. Ah. Oh be. Yapacağız. Bir kere öldüm. Ama şimdi ölmeyeceğim. Beni Turkish. Ben Moh Zeynep Elif Zeynep. Yapacağız. Biz masum çocuklarız ulan. Çocukların gücü adına. Neredeyim? Çocukların gücü adına ulan. Çocukların gücü adına. Hayır. Hayır. Çocukların gücü adına. Çocuk. Yok ben oraya gitmem. Çocukların gücü adına. Çocukların gücü adına lan. Çocukların gücü. Neyse. Yap.
Yapacağım. Kendime güveniyorum. Ben bırakım ulan. Miraç ben. Ah! Ah! Ya durma şurada. Gittim buna korktum ya, ben de nasıl Yuppi. Yapacağım, bana ne bana ne. Dördüncü alan. Nerede? Ha? Neredeyim ben? Neredeyim? Böyle gidersin. Oradan git. Thomas. Ne? Yok. Aşamaları sıfırla. Evet. Yuppi, yaşasın. Bu videoyu yapacağım. Evet. Selamünaleyküm Omar. Üçüncü alan mı? Dördüncü alan mı? İkinci alan. Evet ama neredeyim ben? Neredeyim arkadaşlar? Neredeyim ulan? Neredeyim? Bana ne? Arkadan fenerle gitmez kardeş. Neredeyim? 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 Kaç kaç. Neredeyim? Neredeyim? Yok. Ben de buradan gideceğiz. Aa! Aa! Kaç. Run do do do. Kaçın. Kaçın. Kaç. Yok mu? Kaçın. Kaç. Kaçın. Samet geliyor. Samet abi geliyor. Samet abi, Samet abi geliyor. Kaç. Ya ama böyle iş, iş mi olur kardeşim? Ya. Ya. Noob, pislik noob. Noob'ları severim ama kafamı karıştırdı. Neredeyim ben? Hop. Kesinlikle. Evet. Hihi. Lan. Abo. Kritik düğmesine basayım. No istemem. Hoppa. Nasıl geçeceğim? Hoppa. Ona Mirza Abuzit. What the what the eh sen mina ve zamanı i ni no dikkat.
Koşma. Açık olmasın koşma. Hoppa. Hop. Hop. Neredeyim ya? O düğme. O boğuluyorum. Allah'ım. O. Ya. Sayılmaz sayılmaz bana ne? Hop hop. Ni. Oh my god. Ben bu benim hilem var ama hile açmayacağım. Bakın. Oğlum bakın hile. Evet aman gitti. Hayır. Yaşasın. Ne? Öleceğim. Öleceğim size. Ya. Biliyordum ki ya oğlum. Sana niye çık? Hayır çocuk geldi. Pislik çocuk git. Pislik çocuk. Pislik çocuk. Yapacağım lan ben bu videoyu. O videoluk. Seleme. Sana tıklamayacağım. Yes be. Zombi, zombi, zombi. Evet. Ama kesinlikle ölmüyorum. O yüzden buraya gideceğim. Yapıyorum. Arkadaşlar yapacağız. Buradan öleceğim ki. Olmayacakmışım ya. iki artı iki artı iki. Öl. iki cevap yanlış mı? altı yok dört. Ben de buradan giderim. Hoppa. Ya. Hiç oynamadım oyunu. Ben nereden bileyim? O kapı kapandı. Evet. Yapacağım. Samet abi kafana bas bastım özür dilerim diyecek. Ya Ömer bir git sen ya. Ömer. Samet abi kafana bastım özür dilerim. Hop hop. Evet yapacağım. Yenilemem ben. Her şeye geçiyorum lan. Pislik Ömer. Oh my god. Evet. Hop. Samet abi. Ni. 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 Kart. Dört. Buradan. Şöyle. Buradan böyle. Lan.
O niye özür dilerim? Oo, butonu hiç görmedim ha. O buton nerede? Görüyorsun. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun lan orada? Neyse. Geri dön diyor da. Ama oyunda geri dönemiyoruz. Geri dön. Hile mi açsam lan? Yok. Hile açmayacağım. Biz hilesiz çocuklarız lan. İnşallah Türk bayrağı demez. İh. Ne Türk'üm diye de gitmemelisin. Dur artık. Yapma. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Şimdi ben burada. Hey dur. Gitmemelisin. Dur artık. Yapma. Yapacağım. Biz Türk çocuklarıyız. Türk çocuklarıyız. Ne çocuklarıyız. Türk çocukları. Her şey. Hiçbir şeyden korkusu olmaz diyecektim de ama öyle durup. Türk. Yapacağım ulan. Yapacağım. Yapmayacağım. Vazgeçtim. Vazgeçtim. Sanayide tavuklu döner yiyeceğim. Yemeyeceğim. Sanayide diyorum ya. Tavuklu dönerci de diyeceğim. Yok. Ben ne yapayım Allah Allah. Oy oy. Oh be. Geçtik. İh. Yuppi. Oh. Ya. Ya. Şöyle şuradan atlasak buradan da. Tamam. Çözdüm. Oh. Çözemedim ya, zıpla kay. Kafam karıştı. Kafam karıştı. Bana ne? Bana ne? Biz Türk çocuklarıyız. Hile yapmayı severiz. Tamam mı ulan? Çok sinirliyim. Oh my god. Çok sinirliyim ya. Sinirlendiririz ulan. İh. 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 Oh my god. İyi kaka yapmalar mı? <laughs> Kandırmış. Kan. Samet abi dede olmuş. Yoksa my forward neden?
What the shit? Geliyorum abi. Evet, arkasında düğme yok. Şimdi bunları sıra sıra deneme vakti. <laughs> Yapayım. Tahmin edeyim. Hayır. Doğru. Doğru. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Böyle iş olur kardeşim ya. Allah'ım ya. Ya üf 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 üf. Hmm. What? Samet abi. Ben. Ne? You did it. O ne demek? Tamam. Ya ben git. Var mı gücüm yok. Teşekkür ederim. Ha? Hayır. Oh shit. Doğru doğru. Ulan öyle dost. Ah. İşte gidiyorum. Hayır. Yes. Oh, galiba biraz sinirli ya. Samet abi orada ne yapıyorsun? Hayır. Hayır. Bunu yapmalıyım ulan. Çok sinirli bir insanım lan ben. Bu fener de elime girmiş gibi gözüküyor. Ben İstanbul çocuğuyum, Türk çocuğuyum ulan ben. Oraya Amerikan değil ulan. İşte gidiyorum. Sanki bu biraz uzak. <laughs> Ya, koşmamı var. Koşma hilesini mi açsam ya? Burada sprint var. Sprint var burada. Sprint var. O yüzden Türk çocuğu. Ya gitmeyeceğim, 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 gitmeyeceğim. Gideceğim, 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 gideceğim. Ya Allah. Bismillah. Ya. Ya gel. Gel buraya. Abi bu sefer ben seni yakalayacağım. Hayır. İyi. Evet. Eyvah eyvah eyvah. Evet, galiba bir şey patladı. Hadi de hadi de. Hayır.
Yok, gitmeyeceğim. Yok yok. Doğru. Hayır. O Samet abi yakıyorsun. Doğru doğru. Doğru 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 doğru. Hey. Doğru doğru. Grafik yok. Tamam, var, vazgeçtim. Var var. O zaman yok ne? Samet abi de hızlıyım be. Hayır. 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 Hile yapıyorum arkadaşlar. Bana ne? Bu hile değil ki. Artık hızlı açma vakti. Ha dostum. Please. Çık bak. Oo! Açık giderim. Abi nereye gidiyorsun? Oraya gitmeyeceğim. Çok lan ne oluyor? Bekle. Ee, ama ben hızımı kontrol etmek istiyorum. Gideceğim. Tamam, gideceğim. Ben Türk çocuğuyum. Türk çocukları kavgacıdır. Dur. Doberman mı? Size koyacağız şimdi. Bakın bacım Doberman. Koş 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 koş. Koş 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 koş. İmkansızda olan bir şey. Bu. Hayır. Evet. Şurada dipte beklememiz lazım. Yuppi yaşasın. Gir. Gel lan. Huş. Fışık yağlı kaşık. Oh. Oh, oh, oh. Çu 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 çu. Gir. Yuppi. Ol çocuk bitirmiş. Doberman bacım bitirmiş. Lan. <laughs> Anne üstten gidelim. Allah Allah. Gidilmiyor ki. Gidilmekte olan bir şey gidil. Oo Samet abi. Gidilmekte olan bir şey gidilmiyor. Hayır. Şurada tırmanma hilesi açsam olur mu lan? Tırmanma hilesi yok. Oo!
Bakın bacım Doberman. Koş. E, Doberman git artık. Doberman. Doberman koş. Doberman. Doberman. Doberman dur. Doberman bak saçımızdaydı. Doberman. Doberman. Doberman tam zıplayarak gideceğim. Lan dondu. Doberman. Bakın bacım ne gördüm. Doberman. Ya bili bil bil. Sen Doberman gel bili bil. Benim adım Kral Miraç ulan. Kral Miraç baba her şeyi yapar. Jojo jojo. Doberman. Hayır. Doberman. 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 Doberman koş. Hayır. O nasıl geliyor da ben nasıl gidemiyorum? Hile var, hile var. Bakın o kadar Türk var kafamda ya. Hayır. Evet. Hayır. Tamam artık şuna bir son verelim he. Hazırlıkçılık vakti. yirmi dakikalık bir video. Olamaz. otuz bir. Evet, evet, yaşasın. Evet. Hoppa. Bakın bacım burada da gördüm. Doberman. O gidince ben benim de gitmem lazım. Git. Uy. Git. Hayır, hayır. Yeter be. Utanmaz herifler. Sizi. Abi yakıyorsun. Evet. Oo. Abi. Ama bana ne? Neden ben arasam tabi yatıyor? Evet. Koş. Koş. Ne oldu lan? What? Koş. En sona mı geldim lan ben?
Ya. Trollendik ya. O nasıl trollenebiliyoruz? Biz Türk çocuklarıyız. Türk çocukları trollenmez. yirmi iki dakikalık video. Hayır. Oh my god. Video yetişmeyecek yemin ediyorum. Abi. Du du. Du. Du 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 du. Du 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 du. Uç. Göklerde kuşlar gibiydim. Kanatlarımdan vurdum. Ya. Git. Abi bu sen değilsin. Sen daha da yakışıklısın. Abi o sen değilsin. Hayır. Abi o sen değilsin. Kendine gel. Abi o sen değilsin. Abi. Abi. Ah! Gidip hemen geliyor. Abi bu sen değilsin abi. Abi sen daha da yakışıklısın. Abi bu sen değilsin. Hayır. Ya bak yine geldi Ömer ya. Ömer oğlum Ömer gitsene. Geliyor. Allah'ım ya. Hayır. Abi. Hayır. Yuppi. Hayır. Yuppi. Hayır. Koş. Du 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 du. Hayır geliyor. Koş. Koş böyle seni kapat. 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 Kontrol noktasında ilerle. Abi çok yo çok yordular bizi be. Neyse. Neyse. Biz Oh shit, oh shit, oh shit. Oh, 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 oh. Lav geliyordu. Oh. Bunlar bizi kesiyor ha. Kesem. Neredeyim? Ni. Ni. Anne. Ne öldüm lan ben? Ne öldüm?
Neyse. Sesi inceletmeye gerek yok. Neye öldüm ben? Hoppa. Hoppidu. Checkpoint. Lan gidiyor bunlar. Ali Cabbar. Ali Cabbar mı? Dur bir dakika. Ya, ya. Neden böyle hemen ya? Neden böyle? Neden sizin adlarınız böyle? Neden? Ama neden yok? Bunlar da gidiyormuş. Biraz erken mi gittiniz? Gitmeyin. Sizi pislik şeyler. Hop hop tövbe tövbe hop hop tövbe tövbe. Du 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 hop hop tövbe tövbe hop. Tövbeden ve hop hoptan bir şey yaptım. Amacım dalga geçmek için değildir. Amacım şarkı. Hayır. Hayır. Evet. Evet. Troll face varsa her zaman onlar boştur ulan. Okey. Hayır. O. Oo. Evet. Ama gitti. Geldik. Şu inceliklerden çarşamba günlerden pazartesi günü. Evet, devam edilecek diyor. Kardeşimiz de bu. Şimdi biz burada ne yapacağız? Bakayım. Bakın. Ya sen ne ara buraya? Ya oğlum. Baksam mı lan? Dur hemen şurada bakayım. İki saattir çıkışı arıyorum. Bitmiş ya. Neyse. Görüşürüz. Du du du. Yupi.